Sevgiler, selamlar Aslan Burcu. Umarım iyisindir. Her şey yolunda gidiyordur. Şu an enerjili bir bakım olacak. Anda neler var bir bakalım. Niyetler hazırsa ben de hazırım. Haydi bakalım. Odaklanın bir bakalım. Burada bir pelikan var gibi. Kafa yapısı itibariyle öyle. Bu tarafta gövdesi var gibi. Şimdi hindi gibi de geldi. O kadar değişik geldi ki suratına, yani şöyle boyun yapısından itibaren bakarsam bir pelikan gibi, bir hindi gibi. Ama suratına baktığım zaman da bildiğiniz lama, deve suratı. Çok ilginç geldi. Şimdi burada şurayı açıp konuşacağım. Bakalım deve ise veya bir söylediğim kuşsa üzerinde ne var? Üzerinde bayağı yükü var bakın bu devenin. Ağır bir yükü var. Özellikle maddesel bir şey olabilir. Beklentilerini karşılayacak derecede yüksek bir maddi bir şey de olur. Manevi bir şey de, duygusal bir şey de yani. Şimdi ne aradığına bağlı, ne beklediğine bağlı. Ama uzak bir yerden geliş veya uzak bir süreden sonra tekrardan o enerjiye hakim olmak. Ama burada enerji yani belki işte biriyle arana soğukluk girdi, zaman girdi ya da bir şeyle. O enerji o kadar büyümüş ki devenin burada pelikan da olsa, deve de olsa sırt bölümü bükülmüş, içe geçmiş. Yani taşıyamıyor. Artık o enerji dışa yansıtılmak üzere bu dış tabakta çıktı. Yani belki senin içine çok bastırdıkların. Burada bir patlama var. Ama kötü mü? Kimseye zarar verecek bir şey mi? Kendine zarar verecek bir şey mi? Hayır. O enerjinin, yani bir şeyin kotasının dolması gibi de. Ama hani bir bekleme enerjisi, bir bekleme enerjisinden sonra hani gerekli şartların sağlanmasıyla birlikte artık o enerjinin büyümüş olması ve burada sizi bulması diyebiliriz. Yani en basitinden yani içte uhde kalan, yapılamayan, yaşanamayan bir takım şeyler varsa işte burada onun zamanla zamanla büyüyüp büyüyüp içe sığmaması ve bir anda ortam bulduğun zaman işte girişim yapmak, atılım yapmak, atılım gerçekleştirmek, başarı için gereken şartların oluşmasıyla birlikte bunları yansıtmak gibi hissettim nedense. Ama deve uzun yol demek, ticari faaliyetler demek, uzak yoldan işte bir şeyler alıp mı satılıyor acaba, böyle de hissettim. Tabii bu acaba sizeydi yani. Kimisine hitap eder, kimisine etmez ama ayırt edici olarak ben bunları da söyleyeyim. Eminim vardır öyle bir durum. Yoksa hani burada bu şekilde belirleyici olarak çıkmaz. Genel anlamıyla da söyledim zaten.
Bakıyoruz. İki kişi konuşuyor. Biri arı gibi çıktı, biri çekirge gibi çıktı. İkisi de aslında güçlü ve iş bitirici olarak çıktı. Teki sensin, çekirge olan sizsiniz. Birazcık ama bakın hem tırtıl gibi bir şey var sırtınızda. Bakın çekirgenin kanatları böyle arkaya doğru olur ya. Şuradaki arı, şuradaki çekirge. İkisinin kafası da insan. Vücut yapıları itibariyle söylüyorum. Zamanla değişen bir formunuz olmuş. Yani ikisi gerçekte bakın altta insanken üstte bu görüntüleri çıkmış. Yani sanki farklı bir şekilde tanınmak, anılmak olabilir artık. Anlatabildiniz mi? Sizi başka yönlerinizle tanıyacak bir takım kimseler, kişiler var. Gruplar var. Bunu söyleyelim. Belki toplum tarafından tanınma gibi. Anlatabildik mi? Böyle bir şey var. Ama işte burada bir iş konuşuluyor, bir ortaklık, belki bir çaba. Sırtınızda hem ay gibi, hilal gibi bir görüntü var. Bu biraz sizin duygusal yaklaştığınız anlamını taşıyor. Ya da o konu için biraz gelgit yapıyor olabilirsiniz. İşte karşıdaki insan güvenilir mi acaba? Acabaların var. Ama biraz da ne var? Ağırdan almak var. Ağırdan alıyorsan yani biraz enerjik olmalısın, biraz cesaretli olmalısın belki. Hani bunu bir aslan burcuna söylemek ne derece mantıklı orası düşündürür. Çünkü hani Aslan burcunda cesaret ve güç tabii ki böyle sanki ana şeyleri gibi, ana temaları gibi. Ama yine de düşündürdüğü için belki geri çekiliyorsunuz. Cesaretsiz olduğunuzdan değil de mantığınıza belki uygun gelmiyor. Öyle de olabilir ama ben yine de burayı ikinci bir yorum olarak, burada bir tırtıl görüntüsü. Başlangıç yapmak. Koza örmüş bir tırtıl gibi. Dönüşümü yaşamak için bir şeyleri göze alma enerjisi de var. Çok hararetli bir ilişkiniz var. Artık kocaman bir lale, bir gül gibi olmuş. Ve bu güle, bu laleye yaslanıp iki kişi güzel bir duygusal birliktelik yaşıyor gibi. Ya da işte yaşanılamayan şeyler bastırılıyor dedik ya. İşte aramız limoni. Görüşüyor, bir görüşüyoruz, bir görüşmüyoruz veya var mı yok mu ben de hissetmiyorum enerjisini artık modundaysanız o moddan çıkılıyor. İki tarafta çok ateşli enerji de çıktı. Sarılmışlar burada da. Böyle bir görüntüleri var. Ama bu aralar siz çok farklı kimselerle yüz yüze gelecek gibisiniz. Çok değişik insanlar çıkmış. Bunu da söyleyeyim. Bir de böyle bir fısıltı var. Bir fısıltıyla konuşmak vardır ya. Bakın herkes kulaktan kulağa bir şey konuşuyor gibi.
Sanki burada yani sizin hakkınızda bir şey konuşulacak. Dilden dile dolaşacak bir özelliğiniz gibi. Kötü bir şey değil bakın bu. Güzel anılmak var. Farklı yönlerinizin anılması dedik ya. Toplum tarafından belki tanınma dedik. Bir şeyler yapacaksınız da böyle yaptığınız o belki planın, belki projen, belki herhangi bir şeyin böyle konuşulacak gibi. Ama iyi yönde. Tasvip edilmiş gibi. Nasıl bir kayıp akıp geliyor. Bazı şeyler hani tereyağından kıl çeker gibi halledilir ya, sanki öyle bir akış vardı. Niyetler de tutulsun. Burada akışınız devam ediyor. Niyetler güzel. Ben biraz bekleyeceğim şuradaki. Yani şu oluşum güzel bir kere. Ardı arkası kesilmeyecek bir güzelliğin var olması hayatınızda. Sırtınızı sıvazlayan da bir insan çıkmış. Yani şimdi tabii sırt bölgesiyle boyundan tut alt belinize kadar, sırt bölgenize kadar bir rahatsızlığınız da olabilir. Bir belde sıkıntılar, boyunda sıkıntılar söz konusu olabilir. Şifalanmak istiyor olabilirsin. Ben bunlara da değineceğim. Bir insan böyle hem sırt sıvazlıyor gibi güzel yani, destekleyici, kötü anlamda değil. Hem de böyle rüzgardan bir parça sırtınıza getirip koymuş gibi. Destekleyici etkiler ve şifanızı bulma diyelim. Evet. Burada konumun çok farklı. Yani şu an bir bal peteği var gibi, örülmüş bir bal peteği var. Küp gibi de çıktı. Ya bu ağız tadının yerine gelmesi, bu para kazanımı, maddi imkanların sınırsızlaşması, nimet gibi, hani dünya nimetleri gibi. Çok güzel. Hatta siz bir şeyin sahibi olabilirsiniz. O sahip olduklarınızla birlikte daha da bir gelişim sürecine geçirecek olabilirsiniz bazı şeyleri. Ama onun haricinde burada bir şey yakan bir insan var, artık adını söylemeyelim. Ona da böyle bir çakmak tutan insan var. Burada yakan kişi sizsiniz aslında. Ama bu rahatlamadan kaynaklı bir yakmak gibi. Çünkü bal şeyi var, peteği var sırtınızda bakın. O devenin görüntüsü sonradan bakın sizin görüntünüzle eşleşti. O sırtında taşıdığınız bal şeyi olarak çıktı, peteği olarak çıktı. Yani bir işi başardım enerjisiyle mutlu, keyifli anların olması. Şimdi sırtınızda o bal şeyi olmasaydı, o şeyi yakıp içiyor olsaydınız sıkıntılı bir süreç diyebilirdik ama şu an öyle gözükmüyor. Hatta çok tam tersine gözüküyor. Çok güzel.
Evet, bir bakalım. Bazı zaman böyle iç sesiniz yetersiz kalıyor olabilir. Biraz içe kulak vermeniz, manevi anlamda böyle kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak şeyler yapmanız gerekiyor. Birçok konu içinde danışmanız gerekiyor. Rehberlik almanız gerekiyor. 12 numaralı kart baykuşlar kartı. Yani birazcık seni dengeye getirecek insanlarla ve durumlarla haşır neşir olma halini söylüyor. Sanki hani bin bilsen de bir bilene danış dercesine. Ev, yuva, gayrimenkul işleriniz sağlıklı olarak gözüküyor. Güzel bağlar kurulması, işte güzel bir yerden ev alınması veya evin satılması, maddi şeylerin değerlendirilmesi öyle olabilir. En azından hani başımı sokacak bir evim olsun ya da işte Başka durumların vardır. Seni sıkıntıya sokmadan bazı şeylerin hallolması gibi. Enerjiniz birçok alana dağılmış ve bölünmüş olabilir. Bakın bir şeylere odaklanamamışsınız. Bundan dolayı kayıplar yaşanabilir. Ya da çoklu görevler alıyorsundur. Hayır demeyi bilmemekten kaynaklı sendelediğiniz bir vakit olabilir. Bakın değnekler ağır geliyor ve bu insan aslında sendeliyor. Biraz hayır demeyi bileceksin. Biraz yani işte artık kim senden ne istediyse belki onu kendi görevine yönlendirmene sebep olacak. Belki hayır demen. Yani birazcık görev bilinci taşımış olacak o kimsede. Yani her şey senlik olmayabilir. Her şeyi sen üstlenemezsin. Yine sorumlulukların paylaşılmasını vurgulayan bir kart. Ama bu aralar neye dikkat etmeniz gerekiyor onu söyleyeyim. Gerçekten ne istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Birazcık pozitifliğinizi birazcık değil fazlasıyla arttıracağınız bir zaman. Ve böylece arzu ettiğiniz şeyi kendinize daha çok çabuk çekecek gibisiniz. Biraz görünürlüğünüzü arttırmak gibi. Biz de dedik ya orada sanki bir şeyler yapıyorsunuz da böyle kulaktan kulağa fısıldanacak, konuşulacak. Sizin hakkınız, işte siz takip edileceksiniz, bakılacaksınız vesaire. Belki birkaç kişi tarafından, belki bir kişi tarafından. Senin odağına bağlı burası. Evet, bir yerlerden çekip gitmek zorunda kalmışsın. Şimdi bu arkanda kupaların kalmış. Mecburen, mecburiyetten gitmek, o olayı yarım bırakmak ya da işte yetersiz kaynaklar vardır vesaire bir şey vardır. Olmayan bir şeyler maddi belki. O yüzden dolayı iş yerini kapatmak gibi mesela. Ya da var olan ilişkinizi bir takım sıkıntılar yüzünden ortada bırakmak gibi. Ya da işte evlisinizdir, başka bir yere çalışmaya ya da eğitim hayatına gitmişsiniz. Eğitim hayatı için başka bir yere gitmişsindir. Ama kupaların seni bekliyor, tekrar döneceksin. Kader çarkı şanslı zamanlardan bahsediyor. Onu da bilin. Ve çokça nostaljik gördüm sizi. Biraz anılar, yani bağlı kaldığın anılar her neyse sana geçmişi yeniden yaşatacak gibi. Ben suçsuzum, sana ihanet etmedim, beni affet. Şimdi bu insan hem çok cazibeli, hem çok çekici, hem çok çapkın enerjide gibi görünürken ya da sizden önce böyleyken, şurayı kapatalım. Sizden sonra ya da sizi hayatına aldıktan sonra her şeyi biraz daha iyi anlamış gibi veya şu an durgun giden bir ilişkiniz veya arada böyle mesafeler, soğuk bir enerji, belki bir kopuş, bir duraksama, bir ayrılık varsa bu insan artık sadık enerjide. İkisi birbirinin zıttı.
Ve burada artık bu insan dediğimiz gibi sadakatle yaklaşabiliyor. Yani en azından bu potansiyeli yansıtıyor şu an. Yani eğer bir ihaneti varsa yine yani çapkın enerjiden şimdi çıkalım. İlla direkt oraya bağlamamak gerekiyor ama ihaneti neydi mesela size göre? Söz verdi, sözünde mi durmadı? İşte beklentiye soktu, beklentini mi karşılamadı? Gibi. Yani illa bir üçüncü şahıs etkisi olmayabilir. Bunlar da böyle bir zaten pişmanlık yaşıyor olarak çıktı. Kaybettiği şeyler var sizi bu şekilde bir şeye sürükleyip de boş enerji çıkarmasından kaynaklı. Kaybetmiş. Ama bir haberleşme var. Bir titreşim var arada. Böyle gözüküyor sizde de Aslan Burcu olaylar. Her şeyin hayırlısı olsun. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.